Bismillahirrahmanirrahim. Şüphesiz ki Allah var. Allah olmasaydı bizler olur muyduk? Kuşkusuz ki Allah var. Allah olmasaydı lütufları bulur muyduk? Ruh Allah'ın eseri, beden Allah'ın eseri. Bilen iyi bilir eserleri. Farkına var artık, her şey Allah'ın eseri. İman eden ve iman etmeyen kalp, gören veya görmeyen göz onun eseri. Konuşuyorum sanırsın, meğerse dilsizsin. Görebiliyorum sanırsın, meğerse körsün. Duyabiliyorum sanırsın, meğerse sağırsın. Dili söylemeyen hayvan bile bizden iyi biliyor her şeyi, bilmelisin. Gözümüz perdeli, kalbimiz gaflet uykusunda. Ruhumuzla sevmeliyiz oysaki Allah'ı ruhumuzla. Allah yer almalı hep hafızamıza. Dönüşümüz yine O'nadır, bilmelisin. Allah'ın izniyle bu dünyaya geldik. Allah'ın izniyle göçeceğiz, bilmelisin. Bu hadisenin farkında olmalısın. Dileğim şudur ki Allah kalp gözümüzü açık eylesin. Allah ahiretimizi inşallah cennet eylesin. Amin inşallah.